Bugün tek renk yeşille devam ediyoruz.
Herkese görüşürüz. Bay bay, videomuz bitmiştir.
Hayır, bitmemiştir arkadaşlar. Arkadaşlar yeni klavyemi beğenenler yoruma yazsın. Arkadaşlar ne yapacağım görünce çok şaşıracaksın.
Neredesin?
Arkadaşlar yeşil çimen gidiyor. Görüşürüz herkese. Aa, bir dakika, ben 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 havada mı uçuyor? Ha arkadaşlar. Yeşil eşyalarım da var gördüğünüz gibi, milkshake'im var. Elmam var. Simgem var. Tamam.
Duru, ben pembe renkte olduğunu yeni fark ettim şimdi.
Hı. Arkadaşlar şimdi pembe ayakta olduğunu yeni fark ettim. Bu gece gidiyorum.
Duru, sen adını yeşil çimen mi yaptın?
Evet. Ha, hayır o ben değilim. Ee, bir dakika.
Ya Duru sensin.
Bir dakika. Arkadaşlar şimdi e, sesi kıstım. Simge'yi konuşurken e, iki, <laughs> sesi kıstım arkadaşlar. E, yeşil çimen benim. Ama Simge diyeceğiz ki yeşil çimen ben değilim. Simge yeşil çimen ben değilim.
Ya Duru sensin.
Değilim.
Ama neden ismin öyle yazıyor evin önünde?
Değil. Ne bileyim, koymuşlar yeşil çimen gidiyor. Ben yaptım.
Ya Duru şuna bak, söyleme ya.
Yeşil çimen gidiyor koymuşlar.
Ela yazıyor, tamam mı? E, evin de Ela yazıyor.
Arkadaşlar. Ha! Tamam. Arkadaşlar. Yes. Arkadaşlar. Sesi açıyorum Simge'yle.
Aa, video çekiyormuş.
Arkadaşlar. Simge'yle sesi açtım.
Video bitti. Bay bay.
Simge. Simge. Simge bak, benim adım Sarıbal gidiyor. Yeşil çimen ben değilim.
Bakayım adına. He tamam, sarı bal olmuş artık.
Yani o ben değilim. Evet arkadaşlar. Siz.
Ya ani.
Cam. Canım. Arkadaşlar. Simge yani e, Sarıbal benim.
He he. Ya tamam, he sarı bal.
Arkadaşlar devam edelim sarı eşyaları almaya.
Ya sarı bal değil.
Arkadaşlar devam edelim. <gasps> Kupa alabiliyorum.
Sarı bal değil.
Kupa alabiliyorum.
Sarı bal değildi Can.
Evet.
Anne hoverboard sürmeyi öğrendi.
Evet arkadaşlar. Ve ay. Yay. Arkadaşlar. Aa, adım. Evet arkadaşlar. Beyaz şeker gidiyor. Simge eve biri girmiş. Beyaz beyaz şeker diye eve biri girmiş.
Efendim? Bakayım beyaz şeker sensin. Var kızım, beyaz şeker sensin.
Değilim. Allah Allah. Be ben belki ben sarı baldım.
Ya öylesin. Dur bana şaka yapma.
Ben oh gizli yer buldum. İnanmıyorum.
Ne oldu?
Gizli yer buldum. Çabuk gel Simge.
Neden?
Üst, bir üst katlara çık, ben sana dur diyeceğim seni görünce. Gerçekten arkadaşlar şu kata geliyorsunuz. Şöyle tam göstereyim. Kası neredeydi? Tam ezberleyemedim arkadaşlar. Arkadaşlar eve biri girmiş. Simge bu sefer gerçekten girmiş ama siyah biri. Tamam, beyaz şeker benim.
Bakayım.
Kanıtlıyorum ama. Ay gidiyor. Arkadaşlar görenler gördü.
Neyse zaten sonra videoyu izleyeceğim ben.
Hı hı. Simge neredesin? Göstereceğim. Neredesin?
Dur.
Evimin içine gelir misin? Simge kaçacak bak. Ay arkadaşlar. Gel. Arkadaşlar dönüşüyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar size de göstereyim.
Aa,
Ay burası.
ben neredeyim yazacağım ben? Neredeyim? Ben neredeyim? <laughs>
Arkadaşlar yine dönüşüyorum. O zaman bir, iki, üç. Evet arkadaşlar. O zaman bugünlük videomuz bu kadardı.
Dur.
Herkese görüşürüz.